Ne diyor arkadaşlar? Beni ağırlıkta geçiren beş milyon lira mı? Ne kadar olabilir ki arkadaşlar? Ne kadar ağır olabilir? Geçerim ben seni ağırlıkta.
Haha, beni ağırlıkta geçmek için beş bin fırın ekmek yemen lazım oğlum. Bu köyün en ağırı benim.
bin iki yüz kilo mu? bin iki yüz kilo olmak çok kolay. Bir sürü yemek yerim olurum bin iki yüz kilo.
Ha, sen öyle zannet. Sen beni geçemezsin ve beş milyon T L'yi alamazsın.
Hmm, sen benimle iddialaşma öyle. Sen merak etme kardeşim, ben seni geçerim. Dur bakayım ben kaç kiloymuşum arkadaşlar. Tartıya çıktım. <gasps> yetmiş beş kilo mu?
Ha, sen onu geçemezsin bir kere. on bin iki yüz kilo sen yetmiş beş kilosun.
Ama sen merak etme köylü kardeş, geçeceğim ben onu.
Ha, geçemezsin ki. Hadi geç de görelim bakalım.
Tamam tamam, siz merak etmeyin, siz merak etmeyin. Ben şimdi var ya bin beş yüz kilo olacağım. bin yedi yüz kilo olacağım ve beş milyon T L'nin sahibi olacağım. Hemen arkadaşlar bir şeyler yiyerek başlayalım abi. Şurada çimenleri num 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 şöyle yiyelim arkadaşlar. Of ya, bunlar çok da, kilo aldırmıyor bana. Başka ne yiyebilirim? Şuradaki bloğu yiyeceğim arkadaşlar. Num, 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 num. Şöyle yiyelim abi. Of, bloklar da çok lezzetliymiş Ferit ailesi. Şu blokları yiyelim canım ailem, yiyelim. Oo, bloklar var ya yalnız çok şişmanlatıyor beni. Aha, biraz da olsa göbeğim çıktı arkadaşlar. Şuna bakın. Bak hafiften de olsa çıktı abi. Bakın baldırlarım falan böyle şişti. Göbeğim de biraz da olsa çıktı. Şimdi arkadaşlar biraz daha yiyeceğim ve biraz daha göbekli olmalıyım. Am num num num. Şöyle yiyelim canım ailem. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım biraz daha kilo almalıyız. Oğlum sen ne yapıyorsun? Niye toprak yiyorsun? Tarık niye mi yiyorum? Çünkü kardeşim diyor, bu köyün en şişman adamını geçeceğim. Bak bu köyün en şişman adamı bin iki yüz kilo. Onu geçip beş milyon T L'nin sahibi olacağım. <laughs> Yani kendini şişman mı yapıyorsun? Evet Tarık, elimden geldiği kadar şişman olmaya çalışıyorum kardeşim. Bu yüzden ne görürsem yiyorum. Aha, biraz daha kilo aldım arkadaşlar. Bakın abi göbeğim davul gibi oldu. Aa! Bence var ya sen onu geçemezsin kardeşim. Bence geçemezsin, hiç uğraşma. Saçmalama Tarık, o bin iki yüz kiloysa ben beş bin kilo olurum, dokuz bin kilo olurum, onu geçerim ve bu köydeki en kilolu ben olurum ve beş milyon T L'nin sahibi olurum. İnşallah başarırsın. Başarırım kardeşim, sen merak etme. Şimdi arkadaşlar ne yesem başka? Oo, şu metal direkleri yiyeceğim. Nom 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 nom. Nom nom nom. Şöyle arkadaşlar metal direkleri yedik. Tamamdır canım ailem. Bunlar da bana bayağı bir kilo aldırır. Şuradaki arkadaşlar eski polis istasyonunun odunlarını yiyelim canım ailem. Tamamdır. Bakalım kaç kilo olmuşum arkadaşlar. Şimdi tartıya çıkacağım ve kiloma bakacağım.
Ha ha ha, istediğin kadar yemek ye. Beni geçemezsin kiloda. Ha ha ha, ben bu köyün en kilolusuyum.
Göreceğiz bakalım, bu daha başlangıç köylü kilolu bey. Siz bekleyin bakalım. O bakalım arkadaşlar kilomuz ne kadar çıkacak. Hop. Oo, yüz kilo olmuşum bile.
Bence hiç uğraşma Sen bu adamı geçemezsin. Bu beş milyon T L'yi de alamazsın. iki yüz kilo zar zor olmuşsun zaten.
Ee, siz merak etmeyin, ben iki yüz kilo olduysam üç yüz de olurum, dört yüz de olurum, beş bin de olurum, on bin de olurum. Siz rahat olun. Abi benim daha fazla kilo almam lazım. Daha çok kilo aldıracak şeyler yemeliyim abi. Ya beş milyon liraya alacağım. Dur bakayım şuradaki arabayı yesem acaba ne olur abi? Şu arabayı yiyebilir miyim? Nom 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 nom. Aa arkadaşlar kocaman oldum, şuna bakın. Şuradaki metalleri de yiyeceğim arkadaşlar. Nom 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 nom.
Hey, ne yapıyorsun? Arabamı niye yedin?
Ya köylü kardeş kusura bakma şey, ben kilo almaya çalışıyorum da kilo almaya çalıştığım için yedim arabanı.
Gel buraya, ben sana şimdi göstereceğim.
Aa olamaz. Aa tamam vurma. Tamam köylü kardeş. Aa, tamam tamam sana yeni bir araba alacağım tamam.
Gel buraya.
Olamaz arkadaşlar, köylü mü yesem acaba ya? Bak köylü kardeş senin yerin bak şimdi. Durun arkadaşlar köylü yiyeceğim şöyle. Num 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 num.
Aa, yiyor beni.
Oo köylü dedim abi. <laughs> Arkadaşlar köylü bana saldırdı, köylüyü yedim. Dur bakayım Tarık orada ne yapıyor? Tarık ne yapıyorsun sen orada? Ee, şey camı tamir ediyorum. He, dünkü videodan kalan cam değil mi? Doğru, camı tamir etmeye çalışıyormuş. İyi tamirler Tarık.
Olamaz, yardım edin.
Ha, hadi bakalım, ver bakalım bana paranı tatlı kız. Ver bakalım paranı.
Olamaz arkadaşlar, tatlı kız mı kızı gasp ediyorlar. Hemen onu kurtarmalıyım.
Hayır, sana param vermeyeceğim.
Aa, gel bakalım buraya. Aa, gel bakalım, ver paranı.
Hey buraya bak hırsız adam. Senin işini bitiririm. Hemen o silahı indir ve tatlı kızı rahat bırak.
Rahat bırakmazsam ne olur he? Rahat bırakmazsam ne olur?
Ben de senin yerim o zaman. Hadi bakalım. Num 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 num.
Aa!
Hmm, oo, çok da lezzetliymiş valla.
Ay çok teşekkür ederim.
Önemli değil tatlı kız, bir şeyin yok değil mi? Sana bir şey yapmadı.
Yok yok, bir şey yapmadı çok şükür.
Tamam kollarını artık indirebilirsin. Niye bana kollarını kaldırıyorsun öyle ben? Bana niye böyle teslim oluyorsun?
Ay şey tamam pardon.
Vay be arkadaşlar şuna bakın, hem şişmanım hem de arkadaşlar köylü köyü hırsızlara karşı koruyorum. Dur bakayım şu ağacı da yiyelim. Nom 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 nom. Hatta arkadaşlar gaza geldim, ben bütün ağacı yiyeceğim. Şuna bakın arkadaşlar, kocaman olmaya başladım. Biraz yavaş yürümeye de başladım çünkü çok yemek yedim. Manavcı abi, manavcı abi.
Hoş geldin Ferited, buyurun ne oldu?
Manavcı abi ben bütün meyveleri yemek. Nom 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 nom. Ben bütün meyveleri yiyeceğim. Nom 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 nom.
Ne yapıyorsun? Kasalarını niye yiyorsun? Ben onlara meyve koyuyorum.
Am nom nom abi çok lezzetli. Nom nom. Şöyle yiyelim abi, tamamdır. Tamamdır manavcı abi, ben parasını daha sonra veririm.
Ya Ferited <laughs> sen delirdin mi? Nasıl yedin hepsini?
Daha da büyüdüm arkadaşlar. Ben yerim manavcı abi, sen merak etme, ben yerim, ben doymam. Bu sefer var ya kesin kiloda geçmişimdir arkadaşlar. beş milyon T L benim olacak. Hemen abi şöyle gidelim arkadaşlar tartıya. Ey birader ben seni geçtim, merak etme.
Ha, bakalım geçmiş misin? Çık bakalım tartıya.
Ben şu anda senden daha kiloluyum bak, göreceksin şimdi. Bakalım arkadaşlar. Ya nasıl dokuz yüz kilo olabilir? Nasıl dokuz yüz kilo olabilir?
Ha ha ha, beni geçemezsin oğlum. dokuz yüz kilodan daha da üstüne çıkamazsın. Benim adım şişman. Bak ben ben iki yüz kiloyum.
Aa, sen merak etme, bak şimdi seni nasıl geçeceğim. Sen merak etme kardeşim, geçeceğim seni.
Ha, göreceğiz bakalım. Ha.
Başka ne yesem arkadaşlar? Dur bakalım abi. Şu benzin istasyonunu yiyeceğim. Nom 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 nom. Oo, bayağı bir lezzetliymiş arkadaşlar. Başka ne yiyeyim? Şuradaki kasabı yiyeyim arkadaşlar. Nom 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 nom. Aha, şuna bakın arkadaşlar. Artık binaları da yiyorum valla. Hatta arkadaşlar başka nereye yiyeyim biliyorsunuz mu? Oo, şuradaki binayı mı yesem? Yok abi, şuradaki binayı yemeyeyim. Hastaneyi mi yesem? Yok, hastaneyi de yemeyeyim. Başka ne yiyebilirim? Aha, pizzacı yiyeceğim. Tamam, pizzacı yiyelim arkadaşlar. Şöyle pizzacı yiyelim. Lumbur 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 lumbur. Oh be, bir güzel yedim vallahi, şu göbeğime bakın.
Niye pizzacımızı yedin? Söyleseydin sana pizza yapardım.
Ne yapayım pizzacı kardeş, yemek zorundaydım yani. Bekleyemedim, pizza yapmadı. Ne yapayım yani, çok acıktım. Şuna bakın arkadaşlar, köyde neredeyse her yeri yedim abi. Benzinci yedim, pizzacı yedim. Şu eski polis istasyonunda yiyeceğim arkadaşlar. Aa, kocaman oldum arkadaşlar, şuna bakın. Bakın bakın boyuma bakın şimdi. Bir Tarık'ın evine bakın arkadaşlar, bir de bana bakın. Aa, resmen Tarık'ın evi kadarım. Kesin var ya şu an yüzde yüz kiloda geçmişimdir abi. Hemen arkadaşlar gidelim ve tartılalım.
Hayır olamaz. Sen nasıl bu kadar kilo aldın? Nasıl bu kadar büyüdün?
He, sen merak etme köylü kardeş, kocaman oldum, sen görürsün şimdi. Oo, bakalım kaç kiloyum? Oo, iki bin kiloyum, geçtim. Göbeğimden yüzümü göremiyorum. Aa!
Hayır olamaz, geçti beni.
Evet köylü kardeş, beş milyon T L demişsin şurada. Bak beni ağırlıkla kaçıra beş milyon T L demişsin. Alayım bakalım beş milyon T L'yi.
Aa, al kardeşim al, bütün param gitti. <laughs>
Şöyle alalım paraları arkadaşlar. Oo, paralara bakın. Abi envanterim resmen para doldu, şu paralara bakın.
Aa!
Tamam tamam ağlama, al bak yüz bin lira verdim, al kardeşim. yüz bin lirayla gidersen kilo verirsin, hatta benden daha fazla kilo alırsın belki. Hadi bay bay. Allah arkadaşlar, tamam bir sürü param oldu da şimdi ben arkadaşlar böyle nasıl kilo vereceğim ben ya? Ne yapacağım ben arkadaşlar, kocaman oldum, şuna bakın. Ben şimdi bu parayı harcamam ki ama arkadaşlar bu kiloda çok kiloluyum ben. Tarık, Tarık orada mısın? Oğlum ya Tarık beni arkadaşlar var ya küçültür aslında. Tarık. Allah Allah, cevap vermiyor arkadaşlar. Dur bakayım şu Tarık'ın arkadaşlar bir evini yiyeyim de evini yiyeyse akıllanırım. Nom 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 nom. Tarık orada mısın? Ne yapıyorsun oğlum? Evimi niye yiyorsun? Yaptım. Ya Tarık, yardımına ihtiyacım var. Ben şimdi parayı kazandım birader de benim küçülmem lazım. Oğlum ben ne yapayım yani? Sen nasıl küçülteceğim ben? Kendim bir yolunu bulacaksın. Yaptı Tarık, bana böyle bir iksir falan veremez misin senin iksirlerinden? Küçült beni. Hmm, dur bakalım Aslında verebilirim. Dur dur, benim bir iksirim vardı. Al bakalım, iç şunu. Hı? Bu iksiri mi içeceğim? Aldım arkadaşlar. Bu nasıl bir iksir böyle ya? Dur bakalım içelim arkadaşlar. Aha, küçüldüm arkadaşlar. Ama Tarık, ben hala kiloluyum, şişmanım. Onda da yapacak bir şey yok. Gidip kilo vereceksin. Allah Allah. Git koşu bandında koş. Tamam Tarık, teşekkür ederim. Sen benim evimi böyle yedin ya, ben sana göstereceğim şimdi oğlum. Belirsiz bedelini ödeyeceksin. Kusura bakma Tarık ya, tamam şimdi düzeldiğim zaman evini tamir ederim. Tarık'ın evini yedim arkadaşlar. Bakın Tarık'ın evini mahvettim. Neyse arkadaşlar, şimdi koşu bandını aldım. Bakın arkadaşlar koşu bandı. Bu koşu bandına koşacağım arkadaşlar ve kilo vereceğim ve eski kiloma ulaşacağım arkadaşlar. Sağa sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Şu anda kilo veriyorum. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Eğer daha da hızlı kilo vermemi istiyorsanız sağa sola giden çıkan video tıklayın abi. Kanalımıza abone olun abi. Bildirimleri açın abi. Eğer daha fazla kilo vermemi istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun canım ailem. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.